Basit ama genelde karşılaştığımız bir sorun üzerine bu videoyu çekiyorum. WinRAR dosyalarının şu şekilde Google Chrome dosyası şeklinde görünmesi. Bu WinRAR programının veya WinZip programının bilgisayarda kurulu olmadığı zaman direkt dosyanın Google üzerinde tanımlanmış olmasından kaynaklanıyor. Böyle bir şey karşılaşınca WinRAR programını indiriyorsunuz. altmış dört bitlik bir bilgisayar varsa tıklayın. Açın bunu. Reklamları kapatın. Çift tıklayıp açalım. Evet diyelim. Yükle diyelim. Tamam diyelim. WinRAR programını kurduk. Dosyamıza geliyoruz. Dosyaya sağ tuş, birlikte aç diyorum. Başka bir uygulama seç. Buradan WinRAR'ı seçiyorum. Alt taraftaki seçeneğin tikini işaretlemeyi unutmayın. Tamam diyerek açabilirsiniz. İçindeki dosyayı da sürükleyip klasör içine atarak kullanabilirsiniz.